Neden, ne gerek var mesela? Size neler olduğunu anlatsam, bir anlatsam. Çok merak ediyorum. Öğrendiği şeyden sonra ne yapacağını aşırı merak ediyorum. Oha, mikrofonu komple kapatıp konuşmuşum. Etmiyorum vedaya. Artık bir şeylere kabullen kardeşim yani. Bu kadar da olmaz diyorum. <laughs> Koyayım da bunu gör. Başıma çok kötü bir şey geldi. Yani aklıma geldi ki <laughs> sinirim tepeme çıkıyor. Herkese merhaba. Sonunda ilk okuma maratonumu çekiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Yani her altı heyecanlanmaktan yoruldum gerçekten. <laughs> Aslında heyecanımın bir sebebi de çok okumak istediğim bir seriyi okuyor olmam. Öyle ki dayanamadım. Normalde bugün çok yoğun bir gündü aslında. Sürekli edit yaptım neredeyse bütün gün. Ama videoyu da bir şeyleri beklerken boş vaktim oluştu. Kitabı görünce de çok okumak çekti canım. O yüzden aslında kitabın birinci bölümünü okudum. Ama hiçbir haltı anlamadım. Birinci bölüm böyle olur zaten. Hiç hakkında hiçbir şey anlayamazsınız. Daha fazla okumak istiyorum. Eğer videonun girişini yarın yapsaydım bayağı bir okumuş olacaktım. O yüzden dayanamadım ve akşam çekim yapıyorum ve akşam çekim yapmaktan nefret ediyorum. Sırf video için başımı yaptığımdan da değil sadece. Işıklarda falan sorun oluyor bilmiyorum. Sevmiyorum yani genel olarak. Bir de ilk defa kamerayı böylece gelişi güzel koydum. Çok kötü hissediyorum kendimi. Şu an mesela açı kötüyse yandık yani. Edit yaparken kriz geçireceğim. Şu an saat 21.37. Bu gece birazcık okuyacağım. Birkaç bölüm okur uyurum yüksek ihtimal. Güncellemesini yarın sabah yaparım. Sabahki dersimi hoca 12'ye aldı. <laughs> O yüzden rahat rahat gitmeden önce size bilgilendirme yaparım. O zamana kadar kendinize çok güzel bakın. Ben her şeyde veda edersem böyle videoyu çekemeyiz. Birazdan görüşürüz. Az önce car car konuştum ve video yerine kameraya bastığımı fark ettim. Yani şu an kendime aşırı sinirliyim. <laughs> Şimdi baştan almam gerekiyor ve nasıl baştan alacağım yani gerçekten Allah. Henüz daha 89. sayfasındayım ama böyle tam büyük bir olayın olduğu yeri okudum. Çok güzel gidiyor kitap. Aşırı akıcı şu an. Yani okumak istiyorum. Eğer şu an işlerim olmasa kesinlikle sürekli okurdum kitabı. Şu an mesela şu sıralar şeyden emin değilim. Acaba geçen hafta mı çekseydim diye düşünüyorum ama artık çok geç yani. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde halledeceğimize inanıyorum. Kitap bu konuda yardımcı oluyor. Sadece kitap konusunda bir şeyden azıcık rahatsız oldum. O da bu yabancı kelimelerin gereksiz geçmesi. Yani nasıl bir gereksizlik ama biliyor musunuz? Yani bazı kelimeler çok güzel. Böyle hani o büyülü dünyaya girmenize yardımcı oluyor. Ben buna tamamım. Hani olabilir böyle bir şeyler. Ama mesela karakterimiz işte vitrindeki tatlıları sayıyor sayıyor. Sonra turtanın farklı dildeki bir versiyonu yazıyor ve altta açıklamalarda turta yazıyor. Yani <laughs> neden, ne gerek var mesela? Yani bu yoruyor beni açıkçası ve dikkatimi dağıtıyor çok kitabı okurken. Ama şu birkaç bölümdür azaldı ya da ben alıştım artık buna, bilmiyorum, emin değilim. Yani o dünyaya alışmanıza yardımcı oluyor derken kastettiğim şey de buydu zaten. Yani bir süre sonra onları görmüyorsunuz. Çok fazla gözünüze batmıyor. Onun haricinde kitap çok güzel ilerliyor şu an. Çok güçlü bir karakterin bizi beklediğine eminim şu an. Erkek karakterimize gelince erkek karakterimizin de ağzından anlatılıyor belli kısımlar. Bu da çok iyi bir şey. Yazarın iki tarafın ağzından anlatması ve yazarı çok sevdim bu arada. Şu arkasındaki kısa biyografi kısmı.
Şu an ne kadarını görüyorsunuz hiçbir fikrim yok. Gözükmüyorsa zaten şuraya bir yere koymuşumdur. Çok tatlı yazılmış ve yazarın hayal gücünün küçüklüğünden beri geliştiğini anlatıyor. Ve yazarın ilk kitabı, ilk serisi bence çok iyi bir dünya yaratıyor şu an gözümün önünde canlanan dünya. Çok güzel bir dünya. Beklentilerim aşırı yüksek hala. O yüzden de korkmuyor değilim beğenmeyeceğim diye. Çok okumak istiyorum ama şimdi okula gitmem gerekiyor. Geldikten sonra bir sürü işim olacak ama umarım kitapta uzun yol kat edebilirim. Size akşam devamını anlatırım. Şu an aşırı bitik haldeyim. Daha okuldan yeni geldim. 3 dersim vardı bugün. O yüzden biraz yoğun bir gün. Yani şu an kendimi böyle salmamak için zor tutuyorum. Bu videoyu çekip birkaç işim var, onları halletmem gerekiyor. Yani bugün hala bitmiş değil. Tek tesellim yarınımın aşırı boş olacak olması. Videosunu çektiğim serinin kitabını içeride unuttum. Az önce ışığa ters oturmuşum ama düzeltemeyeceğim. Gerçekten çok yorgunum. Yani eğer yorgun olmasaydım şu an bunu takıp tekrardan çekebilirdim. Kendimi zor tutuyorum tekrar çekmemek için. Aslında güncellemeyi dün akşam yapmam gerekiyordu benim. Ama dün bayağı bir okudum ve tam videoyu çekeceğim sırada baktım ki oda arkadaşımın bir tanesi uyumuş. O yüzden sabah çekmeye karar verdim. Sonra sabah tabii dersim 9'da olduğu için çekemedim hiçbir şekilde. Zaten <laughs> derse zor yetişiyoruz yani. Ben de gelir gelmez çekeyim istedim. 319. sayfadayım ve gerçekten birinci kitabı bitmek üzere. Aşırı iyi gidiyor. Yani size neler olduğunu anlatsam, bir anlatsam. Burada biraz daha Read nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok şu an, kontrol etmedim. Ve Lou birazcık kaynaşıyorlar, tanışıyorlar gibi diyebiliriz şu an olduğum kısımlarında. Bir şeyler açığa çıkmak üzere ve ben tam o bölümde minibüsten inerken bıraktım arkadaşlar. <laughs> Akşam bitiririm. Aslında normalde akşam bitirirdim de 8'de benim gitar kursuna yazılmam için bir idareye falan gitmem gerekiyor. Bilmiyorum. Eğer gitar kursum bugün başlarsa yüksek ihtimal bitiremem. Ama yarın boş günüm, bayağı vaktim olacak. Editi de yapmam gerekiyor. Videoyu da yüklemem gerekiyor. <laughs> Gerçekten kendimi çok sorumsuz bir insan gibi hissediyorum. Ama gerçekten çok çok işim var şu an. İnşallah masayı sallamıyorum. Kitaba geri dönecek olursak hatta seriye şu an bugün bunu okula götürdüm. Ders aralarımda boş zamanlarım oluyor diye. Yani çoğu arkadaşım okumak istiyor. Gerçekten şu an çok sevilen bir seri. Aynı, yani sebebini anlıyorum ve hala hayret ettiğim şey ise yazarın ilk kitabı olması, ilk serisi olması. Yani bence büyük bir başarı ilk serisinde bu kadar tutması kitabının, harika yani. Cildini sonunda çıkarttım çünkü dayanamadım. Ağır da kitapları. Yani 3. kitabını <laughs> nasıl taşıyacağımı bilmiyorum. Bugün okulda zor taşıdım. Lou'yu çok seviyorum ve Lou'yu kime benzetiyorum şu an biliyor musunuz? Hotel Del Luna'dan geçen videomda bahsetmiş olmam gerekiyor. Geçen geçen videomdan hatta. O videoyu editliyorum zaten henüz. O videomda göreceksiniz. Oradaki kadın karaktere aşırı benziyor davranış karakter açısından. Ve onu karakterimizin yanına çok rahat koyabiliyorum. Bence hani böyle kafamda canlanırken refleks olarak onu oluşturuyorum. Bence çok harika bir kadın karakter. Güçlü kadın karakterleri severim. Ayrıca böyle Read gibi de severim. <laughs> İyi yani. Sadece çok merak ediyorum. Öğrendiği şeyden sonra ne yapacağını aşırı merak ediyorum. Bölümün başlığından anladığım kadarıyla bu bölümde öğreniyor olması lazım. O yüzden de çok heyecanlıyım. Şimdi Yemeğimi yiyip biraz yatmayı düşünüyorum. <laughs> Yani tek dileğim bu şu an. Umarım yarın daha enerjik olurum. Bu akşam eğer vaktim olursa ve kitabı bitirebilirsem size tekrardan bilgilendirme yaparım. O zaman kadar görüşürüz. Saat tam 00 ve kitabı bitirdim. İlk kitap olarak güzeldi. Dünyasının içine direkt sizi sokabiliyor ki seri. O çok iyi yani. Bambaşka bir dünya kurup sizi ona ikna etmek, ona inandırmak çok zor bir şey. Ve ilk kitaplar genelde bu görevi üstleniyor benim gözümde. İlk kitap olarak güzeldi. Erkek karakterimiz beklediğim gibi bir tepkiyi verdi. <laughs> Maalesef ki verdi yani. Ama sonradan telafi ettiğine inanıyorum. Birazcık zoraki konuşuyorum çünkü spoiler vermek istemiyorum. Bu videoyu yüksek ihtimal şeyler izlemez hani. Okumayanlar izlemez. Ama yine de ne olur ne olmaz diye sadece okuyanların anlayabileceği şekilde konuşmaya çalışıyorum. Lou'yu hala çok seviyorum ama bence Lou ileriki kitaplarda bizi daha da şaşırtacak gibi hissediyorum. Lou'nun daha da daha da güçleneceğine inanıyorum. İkinci kitabına sabah başlayacağım çünkü çok yorgunum. Bugün ilk gitar kursuma gittim. İlk gitar kursum ne ya? İlk gitar dersime gittim. Çok heyecanlıyım. Umarım devam edebilirim ve <laughs> yani bayağı öğrenirim yıl sonuna kadar. Normalde birinci kitabını bitirdikten sonra ikinci kitabına başlamadan uyumam hiçbir seride. Merakım devam etsin diye. Ama şu an hiç halim yok. Hiç yok. Tek tesellim gerçekten yarımın boş olacak olması. Ondan sonraki gün 2 dersim, hatta 4 dersim var ama olsun. <laughs> Olsun. Perşembeyi düşünmek istemiyorum şu an. Yarın diğer kitapla görüşmek üzere. Çıkıyor muyum acaba tam? Çıkıyor muyum?
Herkese merhaba.
Niye merhaba diyorum ki? Video devam ediyor, ben hala merhaba diyorum. 100 turda şey yapacağım. Veda ettiğim kısımları sileceğim. Sürekli veda edip duruyorum. İkinci kitapta henüz 100. sayfadayım. 102. sayfadayım şu an. Ve saat kaç? Saat 21.18. Okumaya devam edeceğim. Bugün biraz daha okurum. Ama şu an çekmemin sebebi 101'den geldi ve üzerimi değiştirmeden çekmek istedim. 101'e hayır diyememe, özellikle dördüncüleri yoksa hayır diyememe gibi bir huyum var. Bunu dedim diye sakın ha beni çağırmayın canım arkadaşlarım <laughs> sürekli lütfen. Edit'i yine bitirmedim biliyor musunuz? Gerçekten yani geçen ay yüklemem gereken video elimde sürünüyor şu an. Onu yarın bitirmem gerekiyor. Hatta bugün uyumadan önce bitirebilirim. Bunu yapabilirim. Gitar çaldım, bayağı bir iyi gidiyor. Şu an ilk şarkımı çalıyorum arkadaşlar. Aşırı güzel yani gitar çalmak. Koridorda kızlar gülüyor. Mikrofonun sesi geliyor, yapmayın. Kitapta şu an neler oluyor ondan bahsedeyim biraz. Şu an bizim tayfa kendilerine müttefik arıyorlar. Oha, mikrofonu komple kapatıp konuşmuşum.
<laughs> Mük.
Ya sesim gitmediyse?
Gitmemiştir tabii.
Ya kontrol edeyim ya.
Az gitmiştir Cennet.
Sorun yokmuş. Ne diyorduk ha? <laughs> Müttefiklerini aradıkları kişiler birazcık sıkıntılı çünkü müttefikleri onları sevmeyen bir kesim. <laughs> Detay vermemeye çalışıyorum. Ve birazcık geçen kitabın sonunda öğrendiğimiz şeyler var biliyorsunuz. Ondan dolayısıyla geçen kitabın sonunda öğrenmiştiniz umarım, bu kitabın başında değil. <laughs> Read birazcık bu konularda sıkıntı yaşıyor. Sıkıntı yaşamasının sebebini anlıyorum. Sonuçta belli bir ideolojiyle büyümüş ve ona göre hareket etmeye çalışıyor. Ama Yani bu kitapta tek güçlenen Lou olmayacak sanırım. <laughs> Onu anlamış oldum. Geçen videomda neden kan ve bal acaba merak ediyorum diyordum bal için. Onun da hikayesini öğrendim. Bunu size söylesem asla spoiler olmaz. Çünkü yani büyük bir spoiler değil. Kan ve balı karıştırıp büyü yapıyor bir tane karakterimiz. Ondan dolayısıyla kan ve balmış. Kitabın da ismini açıkladığıma göre şimdi sizi rahat bırakıyorum. Yarın 4 tane dersim var. 2 tanesi online olmak üzere. Bir tanesi de online'a döndü. Okula gideceğim, geleceğim. Bilmiyorum. Yarın yine böyle berbat bir gün olacakmış gibi hissediyorum ama umarım, <laughs> umarım yine enerjik olurum. Bugün asla enerjik değildim bu arada. <laughs> Halledeceğiz, düzeleceğiz. Yarın daha güzel bir günde görüşmek üzere. Bak yine veda ediyorum. Etmiyorum vedaya. Şu an saat kaç? Şu an saat 23.45. <laughs> Kendim bakmışım gibi söylemem yok mu bir de? Kitabın şu an kaçıncı sayfasındayım? Yarısını biraz geçtim sanırım. 246'dayım. Hala karakterlerimiz müttefik toplamaya devam ediyor. Dün neredeyse hiç okumadım. O yüzden dün güncelleme videosu çekmedim. Şu an günlerden cuma, cumartesi olmak üzere. Bugün full dizi izledim ve uzun zamandır izlediğim diziyi sonunda bitirdim. O yüzden yine az kitap okudum ama bence iyi gidiyorum şu an. Yani planladığım şekilde gidiyor demek istiyorum ama son kitabı çok uzun olacak. O yüzden yarın bu kitabı kesinlikle bitirmem gerekiyor bir şekilde. Yani baş roldeki iki karakterimiz birbirlerinden çok şey saklamaya başladılar. Özellikle Lou yine çok şey saklıyor. Bilmiyorum bu işin sonu nereye gidecek, ne yapacaklar. Kitapta bir şey eksik gibi hissediyorum şu sıralar. Yani özellikle ikinci kitabı geçtiğimden beri. Bilmiyorum, belki ikinci kitapların bu durgunluğu her zaman vardır. O yüzden de olabilir. Üçüncü kitabı geçtiğimde falan geçeceğine inanmak istiyorum. Ya da seriden sürekli beklentimi yükseltip durduğum için de böyle oluyor olabilir. Onun dışında bence şu an yine idare eder bir şekilde ilerliyor. Lou'yu hala çok seviyorum. Read artık bir şeyleri kabullen kardeşim yani. Bu kadar da olmaz diyorum. Yarın bu kitap bittiğinde görüşürüz. Ama <laughs> koyayım da bunu gör. Gergin ve sinirli olduğum anlarda şu kameranın açısını çok dert ediyorum ve yani bu 5. kontrol edişim falan. Bir de yanlış olmuşsa eğer şu an daha çok sinirleneceğim. Sinirli olmamın sebebi <laughs> başıma çok kötü bir şey geldi. Yani yine drama queenlik yapmak istemiyorum ama gerçekten <laughs> kötü bir şey geldi. Aklıma geldi ki sinirim tepeme çıkıyor. Yaklaşık bir saattir kendime gelmeye çalışıyorum. Fenalık geçirip duruyorum odanın bir köşelerinde. Şöyle, ben arkadaşlar öncelikle ikinci kitabı dün akşam bitirdim. Saat 9-10 gibi bitirdim. Kan ve Balı. Güncellemesini dün gece yapmadım çünkü dün gece oda arkadaşımla oturduk falan bayağı bir. O yüzden baktım çok geç olmuş. Dedim ki yarın sabah çekerim güncellemesini. Hem ikinci kitabına da birazcık başlamış olurum diye. Sonra ben bu videoyu çekmeden önce bu sabah dedim ki birazcık üçüncü kitabına başlayayım. Yani 200. sayfalarına geleyim, size öyle bir güncelleme çekeyim. Hani bir yol kat etmiş olayım diye. Yaklaşık bir saat önce 64. sayfadaydım. İkinci kitabının sonunda bir olay oluyor.
Lou'nun başına bir şey geliyor ve 3. kitabında bunu henüz fark etmiş değiller, <laughs> tamam mı? Fark etmelerini bekliyorum böyle bir heyecanla. Sonra bir baktım, biz diğer sayfaya geçtim. Baktım ki fark etmişler ve birinin üzerine gidiyorlar. Ben bir an şok oldum. Böyle sandım ki hani sayfayı 2-3 defa çevirdim herhalde. Farklı sayfaya geçtim. Ama sayfalar yan yana. <laughs> 64'ten 97'ye geçiyor. Yani en kritik noktalardan birini şu an bilmiyorum. İleriki sayfalara baktım. Böyle şeyler daha önce başıma gelmedi değil. Geldi. Şöyle geldi. Farklı sayfaya doğru basılmış olanı oldu. Yani ara sayfaya karışmış işte o bölümü. İşte geçen daha Rüzgara Dokunmak serisinde ikinci kitabında şu kadar bir kısmı ters basılmıştı mesela. Ters çevirip okudum. Sorun etmedim. Herhangi bir şikayette bulunmadım. Ama bunda sayfa yok. O da arkadaşlarımın güzel önerileri şu ki gidip de başka bir yerden okumam o sayfaları. Ama şu an en yakın yer Adapazarı'na ve Adapazarı'na gitmem bir saatten fazla sürüyor ve ben sırf üşengeçliğimden aylardır arkadaşıma kalmaya bile gidemiyorum. Bir kitap için Diyanar'a koşmak için de yapmam yani. O yüzden çok sinirliyim. Çünkü o kısmı asla bilemeden devam etmek zorundayım. Yakın bir dönemde asla Adapazarı'na gitmeyi düşünmüyorum. Uzun bir dönemde beklemem imkan yok çünkü okuma maratonu çekiyorum. İyice sinirlerim bozuk yani. Bilmiyorum. Daha önümde yaklaşık bilmem kaç sayfa var. 500 sayfa, 500, 537 sayfa kitap ve ben henüz bilmiyorum kitap nasıl gidecek. Hevesim kırılmaması için özen gösteriyorum. Çünkü gerçekten seri okumayı çok istiyordum biliyorsunuz. Hep herkes biliyor yani. Eğer hayatımın bir köşesine dahil olduysanız, videoların bir gramına dahil olduysanız bunu çok iyi biliyorsunuzdur. Yani amacım bugün bu kitabı bitirmekti. Çünkü pazartesi derslerime odaklanmam gerekiyor artık ve tekrar bir videomu editlemem gerekiyor. Video düzenlerim aşırı bozuk şu an. Hiçbir videomu yayınlamak istediğim tarihte yayınlayamıyorum. Onlarla boğuşmam gerekiyor. Ben bugün bu kitabı bitirmeyi planladım ama bilmiyorum bugün bitirebilir miyim bu sıkkınlıkla. Çünkü durup durup yine <laughs> etrafta. Size ikinci kitaptan bahsedeyim biraz. Çünkü ikinci kitabında galyana gelmesini istemiyorum. İkinci kitabı şöyle alacak olursak ikinci kitap çok güzeldi. Ben ikinci kitapta neyin eksik olduğunu buldum. Geçen videomda bahsetmiştim size bir şey eksik bu kitapta diye. Aslında bir şey eksik değilmiş de bir şey fazlaymış. Şöyle ki birinci kitabında bu dünyadaki diğer canlılara dair bir şey olmadığı için bu görevlerin hepsi ikinci kitaba kalıyor birazcık. İkinci kitapta biz cadılardan başka değişik şeylerle muhatap oluyoruz. Bunun ikinci kitapta olmasından kaynaklı bence birazcık farklı geliyor ikinci kitap ama kötü bir farklılık değil aslında. Sadece bilmiyorum. Keşke birinci kitapta da daha fazla bahsetseydi bunlardan. Birazcık o yönde birinci kitaba eksik kalmış ikinci kitabına nazaran diye düşünüyorum. İkinci kitabının sonuna doğru artık kriz geçirdim. Yani bir olay olacak ve o olayın yani çok spoiler olmaz ama biri ölüyor arkadaşlar ve hani onun öleceği o kadar belli ki yani. Hani onun başına bir şey geleceği ve bunun herkes farkında olmasına rağmen onun yine başına bir şey geliyor ve benim en sevdiğim karakterlerden biri. Ben yine sinirlendim dün gece. Dedim ki nasıl anlamazlar bunu. Hadi onu geçtim. Ya notlar bırakılıyor mesela. İşte Bizi neden şu an almadı diyorlar ama sonra devam ediyorlar, hani oyun oynuyor bizimle diyorlar. Ama bir Allah'ın kulu da bu notları biz görmeden nasıl rahat rahat bırakıyor diye düşünmüyorlar. Acaba içimizde biri mi var diye düşünmüyorlar. Kitapta Allah aşkına yani her kitapta bir zeki insan bulunur. Bu kitapta nasıl yok? Bu seride nasıl yok bilmiyorum. Aslında zeki insan Lou ve bu başına gelen şey Lou'nun başına geldiği için yüksek ihtimal kimse bunu çakamıyor yani bir türlü. Read birazcık Lou'nun yerini doldurmaya çalışıyor zeka konusunda ama Reed'in de uğraştığı başka şeyler var. Umarım bir an önce fark ederler diye bekliyordum dün gece. Yani nasıl fark etmezler diye kriz geçirirken işte fark ettikleri kısmı göremiyorum şu an. Yani gerçekten tam olarak bunu fark ettikleri kısım yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Sakin bir şekilde 3. kitabını okuyup bitirmek istiyorum. 3. kitabı bitirdikten sonra çekeceğim güncelleme videosunu. Çünkü artık gerçekten yoruldum. Okuma maratonu çekmeyi çok sevdim bu arada. Ama tek sıkıntısı şu ki sürekli hazırlanmak zorunda kalıyorum. Yani benim en üşendiğim şey, ben bir yere gidecekken bile birkaç işim varsa o yere gidiyorum. Yani çok zor böyle sürekli hazırlanmak, bir şeyleri düşünmek falan. Onun haricinde kolay olan kısmı şu ki böyle açıyı çok dert etmiyorsunuz. Mesela şu an böyle arka planı falan umursamadan şu şekilde size çekebiliyorum. Direkt koyuyorum ve çekiyorum. Bir de böyle sürekli duygularımı paylaşmak da iyi geliyor. Çünkü aslında ben işte bu ay okuduklarımda ayın başında bir kitap okuyorum ve duygu ve düşüncelerimi ayın sonunda aktarmaya çalışıyorum. Bu benim için çok zor bir şey çünkü çok çabuk unutan bir insanım. Yani genelde karakterlerin isimlerini unutuyorum. Karakter ismi demişken. <laughs> Ya şöyle bir şey oldu. Ben dün bu videoyu çekenlere göz attım. Hani benimle aynı şeyleri düşünenler var mı veya kaçırdığım bir şey var mı şeklinde. Sonra o sırada fark ettim ki <laughs> ben başından beri işte acaba bu karakterin ismi nasıl okunuyor, erkek karakterimizin ismi diye geveleyip duruyordum ya. Ben onu kontrol etmeyi unutmuştum. Read diye okudum bir ara. Sonra Right diyedir diye düşündüm. Meğerse o Read diye okunuyormuş <laughs> arkadaşlar. Yani bu kısma kadar o şekilde geldiğiniz için sizden özür diliyorum ama Read yani. Ki reading'den gelme Read yani bildiğiniz ve ben bunu gördüğüm halde saçma sapan okumuşum. Sonra fark ettim ki birkaç arkadaşımız daha YouTube'da o şekilde farklı okumuş. O yüzden üzüntümü bu şekilde teselli etmeye çalışıyorum ama çok üzgünüm <laughs> gerçekten. Az önce acaba Read mi dedim mesela? Read birazcık Lou'nun yerini doldurmaya çalışıyor zeka konusunda ama Read, ben bu türde bir seri daha okumuştum, Cadı Avcısı diye. Birazcık o bazda bir seri. Yani eğer Cadı Avcısı gibi kitapları seviyorsanız, serileri seviyorsanız bu seriyi de seveceksinizdir. Onu söyleyebilirim. Kıyaslayamıyorum hangisi daha iyi diye. Çünkü Cadı Avcısı'nı okuyalı uzun zaman oldu. Şu an elimde kitap olmadığı için tekrar göz atma şansım da yok. O yüzden bir şey diyemiyorum ama kesinlikle o tür dünyaları seviyorsanız bu seriyi de seveceğinize eminim. Şimdi 3. kitabın sonunda görüşmek üzere. Tamamdır, başlıyorum.
Herkese merhaba.
Hayır, öyle başlamayacağım. <laughs> Ay, bir galiba öyle başlayacağım. <laughs> Herkese yeniden merhaba. Siz en son hangi günde kaldınız bilmiyorum ama o günün üzerinden çok gün geçti. Ama ben 3. kitabını size En son çektiğim videodan bir gün sonra bitirdim hemen. O günün akşamında olması lazım. O yaşanan üzücü olaydan sonra, yani sayfaların eksik çıkmasından sonra yine de videoyu bırakmamak için okumaya devam ettim. Kitabı okudum. O bilmediğim kısmı görmezden gelmeye çalıştım ve çok da zor olmadı. Çünkü olayın ortasında değil de daha doğrusu bir olay gerçekleşiyor ve olay bittikten sonrasını zaten okuyordum. O yüzden zorluk çekmedim. Genel olarak artık serinin yorumunu yapma vaktimin geldiğine inanıyorum. Hatta geçiyor bile. <laughs> Seriyi genel olarak çok beğendim ama bence diğer bu türde okuduğum serilere kıyasla birkaç eksiği var. Bence en büyük eksiği dış dünyayı çok eksik bırakıyor bence yazar. Özellikle ilk kitabındaki eksiklik bence serinin devamında bizi çok etkiliyor. Çünkü ilk kitapta o dünyayı bize tam olarak gösteremediği için diğer kitaplarda olmuyor. Devamında bahsettiğinde dahi olmuyor. Birazcık o yüzden bana eksik geldi seri. Onun haricinde karakterlerimiz çok tatlıydı. Ki yan karakterlerde de yine birazcık eksiklikler olabilir. Ama baş karakterlerimiz, iki karakterimiz de çok iyi karakterlerdi ve ben Read ile Lou'yu çok sevdim. Tabii başka en çok sevdiğim bir karakter var. Onun da yani bir günde yani bir kere de sevdiğimiz karakterlerin başına bir şey gelmesin yani. Ama onu da çok güzel yansıtmışlar. Çok hoşuma gitti. Kitabın sonu özellikle çok hoşuma gitti. Birazcık klişeler var içinde açıkçası. Yani diğer bu türdeki serileri okuduğunuzda daha normal serileri okuyorsanız da birazcık klişeler bulabilirsiniz. Ama bence kendine özgün bir dünyası da var yazarın. Bence şans verilmesi gereken bir seri olduğunu inanıyorum ve kitaplığında durmasını istediğim de bir seri. Tabii keşke eksik durmasa. Yani hala BKM'ye falan yazmaya üşeniyorum. Ya da yabancı yayınlarına yazmaya üşeniyorum. Eğer yazarsam ve iletişime geçerlerse benimle normal hallerini yollarlarsa şu kitabı başka birine verebilirim. Ama sayfaları eksik olacağı için yüksek ihtimal içine iletişim numaramı atıp eksik olan kısımları ben atarım yani. <laughs> Böyle de planlarım var ama asla eyleme geçirmiyorum. Şöyle oldu. Benim daha 2 gün önce sanırım arkadaşım D&R'a gittiğinde benim için o kısımları depolama alanı bitiyormuş, hemen acele etmem gerekiyor. Bir de İstanbul'a gideceğim şu an. O yüzden ekstra acele etmem gerekiyor. Arkadaşım benim için o eksik kısımlarını çekti. Eksik kısımlarını henüz okuma fırsatım olmadı ama en yakın zamanda okuyup artık hikayenin parçalarının bütünleşmesini istiyorum kafamda. Çünkü o olaya hala diyorum ki bu nasıl oldu yani nasıl anladılar falan oluyorum. Seriyi arkadaşlarım bana hediye ettiği için çok mutluyum. Şu an <laughs> serinin fiyatı gitgide artıyor arkadaşlar. Eğer aklınızda şöyle bir şüphe varsa acaba almasam mı beklesem mi diye, bence alın çünkü artık bunların ineceğine dair umudum çok azaldı. Bu seri hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Daha fazla seri yorumu istiyorsanız, daha fazla okuma maratonu istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 güzel bakın. Hoşça kalın.